Arkadaşlar hoş geldiniz. Fonksiyonlara 5. dersimiz ile devam ediyoruz. Bileşke fonksiyon konusundayız arkadaşlar. Birbirleriyle bağlantılı iki işlemin ard arda yapılması ile oluşan fonksiyona bileşke fonksiyon deniyor arkadaşlar. F A'dan B'ye, G de B'den C'ye fonksiyonları ile verilen H A'dan C, yani önce F fonksiyonumuz A'daki bir elemanı B'ye götürecek. Artık burada bizim elemanımız F arkadaşlar. G fonksiyonumuz da F X'i ne yapacak? G fonksiyonu da C'ye götürecek. Dolayısıyla oluşan fonksiyonu arkadaşlar G içinde fx, yani oluşan C'de oluşan eleman G içinde fx. Onu da biz ne diyeceğiz? Gof diyeceğiz. İşlem yapmaya sağdaki fonksiyondan başlayacağız arkadaşlar. Yani G bileşke fx dediğim zaman önce bu fonksiyondan başlayacağız. Devam edelim. Arkadaşlar bu soruda R'den R'ye f ve G fonksiyonları verilmiş. Benden önce fok x'i soruyor. F'nin içinde gx. Arkadaşlar gx'i yerine yazalım. F içinde x eksi 5. F'in görevi ne arkadaşlar? İçindekinin iki katının bir fazlası. 2 tane x eksi 5 artı 1 olacaktır. İşlem geri kalanını size bırakıyorum arkadaşlar. Bu da g içinde fx. Arkadaşlar fx'i yazalım. 2x artı 1. G fonksiyonu 2x eksi artı 1 ne yapar arkadaşlar? Kural neydi? İçindekinin 5 eksiğine götürüyordu. 2x artı 1 eksi 5'ten 2x eksi 4 yapacaktır. Fof arkadaşlar f içinde fx. Fx yerine yazalım arkadaşlar. F içinde 2x artı 1. Arkadaşlar bu içerideki ifadenin iki katını alıyoruz. 1 ekliyoruz. Arkadaşlar bu sorularda kural bulmaya gerek yok. Önce F2'yi bulalım. Yani G bileşke F2 demek. Önce F2'yi bulalım. F2 5'e eşit arkadaşlar. G5'i bulalım. G5'te nedir? 5 eksi 5'ten 0 eşittir. Burada da F G1. G1'i bulalım arkadaşlar. G1 nedir? Eksi 4'tür. F eksi 4'ü bulursak eksi 7'ye eşit olacaktır. Arkadaşlar burada bakın şu ifade gof 1 demek G bileşke F1 eksi bu ifade G bileşke F bileşke G2. Şimdi arkadaşlar F1. F1 nedir arkadaşlar? Bakın burada F1 kaça eşitmiş? 4'e. Burası G4 oldu. Eksi. G2 kaça eşit arkadaşlar? G2 3'e eşit. F3. Devam edelim arkadaşlar. G4'ü bulmamız gerekiyor. G4 kaça eşittir? 2'ye. F3. F3 kaça eşittir arkadaşlar? O da 2'ye eşittir. Cevabımız 0 olacaktır. Devam.
F içinde F eksi 2. Arkadaşlar eksi 2 birden küçük olduğu için önce yukarıdaki ifadede yazıyoruz. Eksi 2'nin karesi artı 3. 4 3 daha 7. F burası 7 olduğu için F7'yi arıyorum arkadaşlar. 7 birden büyük olduğu için burada yazacağım. 3 çarpı 7 artı 1'den 22 yapacaktır. Bileşke fonksiyon özelliği. Arkadaşlar bileşke fonksiyonda birleşme özelliği vardır. Yani biz önce G ile H'yi işlem alıp ondan sonra F'yi alabiliriz. Veya F ile G'yi işlem alıp H ile daha sonra işleme de koyabiliriz. Etkisiz fonksiyon arkadaşlar, etkisiz eleman özelliği vardır. Yani F ile bir birim fonksiyon diyeceğiz buna. İşleme girdiği zaman ister sağdan girsin ister soldan girsin fark etmez. Yine fonksiyonumuzun kendisini verecektir. Özel durumlar hariç fok gofa eşit değildir. Olduğu durumlar var mıdır? Olabilir. Arkadaşlar F, G, F1'i soruyor bize. Önce F1 bulalım arkadaşlar. F1 nedir? 1 yazdığımız zaman 2'dir. G2'yi bulalım. G2 nedir arkadaşlar? 2 yazdığımız zaman 4, 6'dır. F6'yı bulalım. 3 çarpı 6 eksi 1'den 17 yapacaktır. Devam. Arkadaşlar burada bakın şu ifade f içinde gx eşittir 3gx artı 8. Şimdi burada arkadaşlar şu gx yerine ben x yazarsam fx'in fx fonksiyonunun aslında kuralı 3x artı 8 olmuş olur. X yerine de m eksi 1 yazdığımız zaman burası 3 tane m eksi 1 artı 8 eşittir 17'den 3m eksi 3 artı 8 eşittir 17. 3m eşittir 12 arkadaşlar. M'nin de 4 geldiğini görürüz. Devam edelim arkadaşlar. Olduğunu gösterin diyor arkadaşlar. İşlemi biraz ekranda bırakıyorum. Bunu sizin yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ben işlemlerime devam edeceğim. Ne yapacaksınız? Onu bir tarafta göstereyim isterseniz. Önce fok'u şuradan hesaplayalım. Fok nedir arkadaşlar? Fok F içinde gx. Gx yazalım 3x. F3x nedir? 2 tane 3x eksi 1'den 6x eksi 1. Arkadaşlar bu kuralın içinde ne yazacağız? Hx yazacağız. Hx neydi? X artı 1. 6 tane x artı 1 eksi 1. Sağ tarafı da size bırakıyorum. Devam edelim. Arkadaşlar 2011 sorusu. Şimdi f içinde f kök 2 bölü 2. Arkadaşlar kök 2 sayısı rasyonel olmadığı için bu ifade rasyonel değildir. Rasyonel değilse neyi kullanacağım? X kareyi kullanacağım. Kök 2 bölü 2'nin karesi nedir? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Burası o zaman 1 bölü 2'ye eşit. Peki f 1 bölü 2 neye eşittir arkadaşlar? Rasyonel olduğu için burayı kullanacağız. 3 çarpı 1 bölü 2 artı 1'den 5 bölü 2 olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. F ve G fonksiyonları için fonksiyonlar bu şekilde tanımlanmış. Bakın arkadaşlar burada 10 tane F'nin yazıldığını görüyoruz ama iç içe F'ler. F1 nedir arkadaşlar? 2 eksi 1'den 1. Bir daha F1 1. O zaman burasının tamamı bakın arkadaşlar incelediğiniz zaman hep 1'e eşit olduğunu görürüz. Şimdi şu sol taraf nedir? G M eksi 1 eşittir 1. Şimdi burasını yazalım arkadaşlar. 2 tane. Hatta şuraya A diyelim arkadaşlar. FA nedir? 2A eksi 1 eşittir 1'e eşitse 2A eşittir 2'den A eşittir 1. A dediğimiz neydi? G M eksi 1 eşittir 1 olarak bulundu. Yerine yazalım arkadaşlar formülünde 2 tane M eksi 1 artı 1 eşittir 1'den M'nin kaç olduğunu buluruz arkadaşlar? 1 olduğunu buluruz. Arkadaşlar fonksiyonun tersi konusundayız. Mesela A kümesinden B kümesine tanımlı bir f fonksiyonum olsun. Benim fonksiyonumun tersinin olabilmesi için tersinin de fonksiyon olma kurallarını sağlaması lazım. Şimdi tersini düşündüğümüz zaman f eksi 1 için bu B kümesi ne olur arkadaşlar? Tanım kümesi olur. A kümesi ne olur? Değer kümesi olur. Fonksiyonun tersinde de o zaman tanım kümesi olan B'de açıkta eleman kalmamalı ve her eleman yalnızca bir eleman ile eşleşmeli. O zaman arkadaşlar ne diyoruz biz? Bu fonksiyon birebir ve örten olursa ancak tersi bulunabilir. Birebir örten değilse tersi bulunamaz. Şöyle diyelim arkadaşlar 1, 2, 3'ü A, B, C'ye gönderelim sırasıyla. F1 eşittir A ise F'in tersinde A 1'e eşittir. Yani F1'i A'ya götürüyorsa F'in tersi de A'yı 1'e götürecektir. Bu şekilde bakın içindeki ile dışındaki yer değiştirdiği zaman fonksiyonumun tersini yazıyorum. Tersi varsa kendisini yazıyorum.
Burada arkadaşlar bakın f2. F2 neye eşit arkadaşlar? Eksi 2'ye eşit. Artı f eksi 1 3. Arkadaşlar f eksi 1 3 neye eşit? Terse gidiyorum bu sefer. 1'e eşit bölü. F eksi 1 1 neye eşit arkadaşlar? 5'e eşit. Dolayısıyla eksi 1 bölü 5 yapacaktır. Şimdi tanım ve görüntü kümeleri verilen fonksiyonlardan hangilerinin tersi vardır? Arkadaşlar tersinin olması için iki şart arayacağız. 1'e 1 ve örten. Eğer fonksiyonların 1'e 1 ve örten ise tersi de vardır. Şimdi tam sayılardan tam sayılara x artı 3 1'e 1 midir? Evet 1'e 1'dir arkadaşlar. Örten midir? Evet örtendir. Çünkü değerler kümesinde her sayı bir sayının 3 fazlası olacağı için nedir? Bir tam sayının 3 fazlası olacağı için birebir ve örten olduğu için tersi bulunabilir. Burada arkadaşlar bakın f eksi 1 ile f1 aynı elemana gittiği için bu birebir değildir. Dolayısıyla tersi yoktur. C şıkkında arkadaşlar bu tersini düşündüğümüz zaman mesela şöyle söyleyelim. F 6x artı 4 burada diyelim 1 iken 10'a gidiyor arkadaşlar. 2 iken 10 4'e gidiyor. Bakın 13'ün eşleştiği bir eleman var mı? Tam sayı var mı? 6x artı 4 eşittir 13 dersek burada bir x tam sayısı bulunamayacağı için bu nedir arkadaşlar? 1'e 1 ve örten olmadığı için 1'e 1'dir ama örten olmadığı için bu tersi yoktur bu ifadenin. Bu ifadenin arkadaşlar reel sayılardan reel sayılara bir doğru belirtmektedir bu. Doğru belirttiği için de nedir? Tersi vardır. Birebir ve örten olduğu için. Devam edelim. Bir market bir ürünün satış fiyatını alış fiyatının iki katının 1 TL fazlası olacak şekilde fonksiyonla belirliyor. Buna göre satış fiyatı verilen bir ürünün alış fiyatını veren fonksiyon kaçtır? Arkadaşlar yapılan işlemleri tersine çevirmemiz anlamına geliyor fonksiyonun tersi. En son olarak 1 toplanmış. Ne yapacağız? 1 çıkaracağız. Sonra 2 ile çarpılmış 2'ye böleceğiz. Dolayısıyla şu işlem arkadaşlar benim satış fiyatı bilinen ürünün alış fiyatını bulmak için kullanacağım fonksiyondur. Devam edelim arkadaşlar. Bakın f'in tersinde 1'i soruyor. Biraz önce şöyle bir şey göstermiştik. F A B ise f'in tersinde B A'ya eşittir diye. Onu yapacağız arkadaşlar. F 2x artı 3 eşittir 6x eksi 11. 6x eksi 11 parantezin içine, bu da eşitliğin sağ tarafına gittiği zaman f'in tersinde F'in tersinde 6x eksi 11 eşittir 2x artı 3 olacaktır. Benden istediği buranın 1 olması. Ne zaman 1 olur? 6x eksi 11. Bakalım arkadaşlar, x'in 2 olduğu zaman x yerine 2 yazarsak f'in tersinde 1 eşittir 2 yazarsak 7 eşit olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Bir fonksiyonun ters fonksiyonunun bulunuşu arkadaşlar, tanımlı olduğu aralıklarda birebir ve örten, bu çok önemli arkadaşlar. F fonksiyonunun tersinin kuralını bulurken x'i yalnız bırakıyoruz. X yerine f'in tersini, y yerine de x yazıyoruz. Örneğin bu ifadede arkadaşlar bakın y eşittir x küp artı 1 diyorsunuz. Y 1'i diğer tarafa y eksi 1 eşittir x küp. İki tarafında küp kökünü alalım. Y eksi 1 eşittir x. Bu aşamadan itibaren arkadaşlar x yalnız kaldıktan sonra x yerine f'in tersi x yazıyorsunuz. Y yerine de x yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer fonksiyonumuz fx eşittir ax artı b bölü c. Paydada sadece sabit bir sayı varsa fonksiyonumuzun tersi arkadaşlar bu sabit sayı ile a'yı yer değiştiriyoruz. Cx artı b eksi b oluyor bölü a. Arkadaşlar bunu böyle ezberlemenizi tavsiye etmem. İşlemini daha kolay bulursunuz. İkincisini ama öğrenin. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde x'ler önce sabitler sonra yazılmış ise arkadaşlar o zaman arkadaşlar bakın yukarıdaki x'in katsayısı ile aşağıdaki sabit ifadeyi değiştireceğiz işaretleriyle de beraber. F'in tersi x, d yukarı gelecek. Eksi dx artı b. Başka bir şey dokunmuyorsunuz. Cx eksi a. Sadece yukarıdaki x'in katsayısı ile aşağıdaki sabit ifadeyi işaretleri de ters olacak şekilde değiştiriyoruz. Devam edelim. Hemen bulalım arkadaşlar. Y eşittir 2x artı 3. 3'ü diğer tarafa gönder. Y eksi 3 bölü 2 eşittir x. Artık f'in tersi x eşittir x eksi 3 bölü 2 olacaktır. Burada eşittir y dediğim zaman x artı 1 eşittir 2y. X eşittir 2y eksi 1. Artık f'in tersi x. X yerine f'in tersini, y yerine de x yazıyorduk. 2x eksi 1. Burada da arkadaşlar y diyorsunuz yine. Uzun uzun yapıyorsunuz ama yapmanıza gerek var mı? Yok. Formülünü öğretmiştik. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Yukarıda x'in katsayısıyla aşağıda sabiti yerleştireceksiniz. Eksi 1 yukarıya artı 1 olarak geçecek. X artı 5 3x yukarıdaki 2 de eksi 2 olarak gelecek. Burada arkadaşlar dikkat edin. X artı 1 bölü eksi x artı 3 diye düzenledikten sonra sabit olan 3 diye yukarı tarafa eksi 3 olarak çıkacak. Yukarıda x'in katsayısı 1 aşağıya eksi olarak inecek. Şöyle yazabiliriz. 3x eksi 1 bölü x artı 1 şeklinde de yazabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın bu çok önemli. Şimdi bana A'yı B'yi soruyor. Şimdi reel sayılardan A'yı niye çıkarmış olabilir? Çıkarmasının sebebi bu demek ki tanımsız yapıyor benim fonksiyonumu. Tanımsız yaptığına göre payda sıfırdır. O zaman 3x eksi 5'i 0 yapan değer benim A değerimdir. Dolayısıyla x eşittir 5 bölü 3, yani bu A'yı veriyor. Peki eksi 3 nedir arkadaşlar? Eksi 3 de fonksiyonumun tersinde tanımsız yapan, yani paydayı 0 yapan değerdir. Tersini yazalım arkadaşlar. Yukarıdaki x'in katsayısı aşağıya, aşağıdaki sabit yukarıya geliyordu. Zıt işaret olarak yani 5x artı 7 bölü 3x artı b f'in tersini veriyordu. Burada arkadaşlar eksi 3 yazdığım zaman x'in yerine eksi 9 artı b eşittir 0'dan b eşittir 9. Benden a çarpı b'yi istiyor. 5 bölü 3 ile 9'u çarptığım zaman 15 yapacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Fonksiyonu tersini soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten biz fx dediğimiz şey neydi? Y idi değil mi? İşlemleri yapıp yapıp en sonunda ne diyorduk? X yerine f'in tersi x yazacağız. Y yerine de x yazacağız diyorduk. Aslında bana fonksiyonun tersini zaten vermiş. Devam. Şimdi burada fonksiyonun tersini bulalım. Şimdi arkadaşlar tam kareye tamamlama olayını yapacağız burada. X kare eksi 2x artı 1 artı 4 diye 5'e ayırırsak. Burası x eksi 1'in karesi. Buraya da y yazalım. Artı 4 olacaktır. 4'ü diğer tarafa gönderelim. Y eksi 4 eşittir x eksi 1'in karesi. İki tarafın da karekökünü alırsak arkadaşlar. Burada karekökle kare gidecektir. Kök içinde y eksi 4 artı 1 eşittir x olacaktır. X gördüğüm yere f'in tersini, y gördüğüm yere de arkadaşlar ne yazıyorum? X yazıyorum. Fonksiyonun tersini bulmuş oluyorum.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bakın f'in tersi 2x artı 11 eşittir g 3x eksi 1. Şimdi biraz önce demiştik ki dışarıdaki ifadeyi parantezin içine, parantezin içinde dışarıya attığınız zaman bu f'in tersi f'e dönüşüyordu. Yani f g 3x eksi 1 eşittir 2x artı 11. Burası zaten arkadaşlar fog 3x eksi 1'dir. 2x artı 11. 8 olması için x'in kaç olması lazım arkadaşlar? 3 olması lazım. Burada da x yerine 3 verdiğimiz zaman 6, 11 daha 17 yapacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Uygun koşullarda tanımlı F, G ve H fonksiyonlar için. Arkadaşlar uygun koşullar yani birebir ve örten demek arkadaşlar. Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisidir. Tamam. Bir fonksiyon ile tersi ister sağdan ister soldan işleme girsin, birim fonksiyonu verir. Arkadaşlar şu önemli. Bileşke fonksiyonun tersini alırken sağdaki fonksiyonu sola, soldaki fonksiyonu sağa yazacağız. O şekilde terslerini almış olacağız. Üçlü olduğu zaman da aynı şekilde bunun tersini alalım arkadaşlar. En sağdakini en sola, ortadaki yine ortada kalacak. En soldaki de en sağa gelmiş olacak. Son olarak arkadaşlar G ve H fonksiyonları birbirine eşitse eğer fog foha gof hofa eşit olur. Devam edelim. Şimdi burada bana ne soruyor arkadaşlar? Tersinin tersi aslında bana fonksiyonumun kendisini soruyor. X yerine 2 yazdığım zaman 2 kere 2 4, 3 çıkar 1. 2 yazdığım zaman 6, 5 bulunacaktır. Devam edelim. Arkadaşlar bakın burada 83 tane 5. Şimdi burada bir şey dikkat etmemiz lazım. Şimdi şunun tersini yazalım arkadaşlar. Bunun tersi f eksi 1 x. Paydadaki sabit ile yukarıdaki x'in katsayısı yer değiştiriyordu. 7x artı 4 bölü 2x eksi 7. Gördüğünüz gibi fonksiyonumun tersi ne yaptı arkadaşlar? Kendisine eşit çıktı. O zaman 83 tane arkadaşlar f fonksiyonu işleme girmiş. Her ikisinden birim fonksiyon gelecek. Her ikisinden. Dolayısıyla birim fonksiyon geleceği için en son f5 kalacaktır. F5'i bulalım arkadaşlar. 7 çarpı 5 artı 4 bölü 2 çarpı 5 eksi 7 35 39 bölü 3 eşittir 13.
Bu soruyu arkadaşlar burada gx yerine 3x artı 1 yazarak da bulabilirsiniz ama farklı bir yol ile çözmüş olalım. Ben burada iki tarafı da g'nin tersi ile işleme sokarsam arkadaşlar 6x eksi 3'ü de g'nin tersi nedir arkadaşlar? Hızlıca yazalım. X eksi 1 bölü 3'tür. İşleme sokarsam birleşme özelliğinden dolayı g ile g'nin tersi birim fonksiyonu verecektir. Burada fx kalacaktır. Bu da şu demektir arkadaşlar. Bakın bunu bir f fonksiyonu gibi veya h fonksiyonu gibi düşünün. H 2x h x eksi 1 bölü 3 ne demektir? H fonksiyonunda x yerine x eksi 1 bölü 3 yaz demektir. 6 tane x eksi 1 bölü 3 eksi 3 yazabilirsiniz. Buradan da 2x eksi 5 gelecektir. Şunu tekrar anlatayım arkadaşlar. 2x artı 1 bileşke x artı 1 demek. Buradaki x yerine getir x artı 1'i yaz, sonucu bul demektir. Bu şekilde de gösterimler karşınıza çıkabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi f'nin tersi nedir arkadaşlar? Hemen hızlıca yazalım. X artı 6 bölü 3'tür. Bunda g'yi yazacağız. Bu da g nedir arkadaşlar? 2 çıkarıp karesini almak ile bulunuyor. Şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burası x bölü 3 yapacaktır. Karesi de x kare bölü 9 olacaktır. Önce ne yaptık? F'nin tersini bulduk. F'nin tersini de G'de yerine yazdık. Sonucu bulduk. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin önce bir tersini alalım arkadaşlar. Ne yapıyordu? Yer değiştiriyordu. Bu en sola gelecek. F bileşke G bileşke F'in tersi 2. Evet arkadaşlar. Önce F'in tersi 2'yi bulalım. F x artı 1 3x eksi 1 ise f'in tersinde 3x eksi 1 eşittir x artı 1 olacaktır. İçerisinin 2 olması için arkadaşlar x'in 1 olması lazım. Dolayısıyla 1, 1, 2. Burası 2'ye eşit. G2'yi bulacağız arkadaşlar. Dikkat edin, G2'de Gx artı 4 eşittir x eksi 2. 2 olması için G'nin eksi 2 olması lazım. Eksi 2'yi verdiğim zaman eksi 4'e eşit olur. Son olarak da f eksi 4'ü bulacağım. Eğer işlem hatası yapmıyorsam. Eksi 4 olması için x artı 1 eşittir eksi 4'ten x eşittir eksi 5. Dolayısıyla yerine yazalım. 3 tane eksi 5 eksi 1'den eksi 16 bulunacaktır. Arkadaşlar eksi 16 cevabımız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.